Paylaşamıyoruz hocam. Evet. Onu nerede şey yapalım?
Zaten denkleşmiştik bu olgunlaşma sergisi.
Şöyle koysak, şöyle bir getirip geri götüreceğiz abi.
Ha, daha da.
3 yıldır üzerinde çalıştığımız ve bugün itibarıyla Cumhuriyetimizin 100. yılına atfettiğimiz bu çalışmanın teması da bayrak, 16 Türk Devleti ve Cumhuriyetimiz. Bu kapsamda da hanımlarımızın kullandıkları bu elbiseler, Olgunlaşma Enstitümüzdeki müdüründen idarecisine, aşçısından telkari sanatçısına, ayakkabıcısından terzisine, aklınıza gelecek tüm arkadaşların ortak bir çalışmasıyla bu eser hayatiyet kazandı. 120 kişinin araştırmayla, tasarımla ve uygulamayla geçen 3 yıllık güzel bir çalışması.
Bizler burada kültürel değerleri, bu bir yemek kültürü olur, bu bir giyim kültürü olur, bu bir yiyecek kültürü olur. Bu tarz kültürel değerlerimizi, unutulmaya yüz tutmuş geleneksel sanatlarımızı araştırıp yeni nesillere aktarmayı hedeflemekteyiz. Biz burada 16 Türk Devleti'nin kostümlerini buluntulardan, kazılardan yola çıkarak, araştırmalardan yola çıkarak, oradaki çizimlerden esinlenerek tasarladık kıyafetlerimizin temalarını ve o devletlerin bayraklarının sembollerinden yine faydalandık aynı şekilde. Bundan yola çıkarak da 16 kostümü oluşturduk.